Hangi kitabı okuyacaksın?
Bilmem bakalım. Annemin çantası. İster misin okuyayım mı bunu?
Olur, o güzel bir kitap.
Ama okumadan önce seninle biraz konuşmak istiyorum balarım.
Konuşmasak, sadece kitap okusak.
Ama babanla da konuşmak istememişsin. Hani içimize atmıyorduk, her şeyi paylaşıyorduk birbirimizle.
Gerçek annemle görüşmek istemediğim için mi konuşmam gerekiyor?
Olabilir.
Ya ama ben Aylin ablayı görmek istemiyorum.
Ben de senin yerinde olsam aynı şeyi yapardım. Çok kızardım, çok üzülürdüm. Hatta görüşmek de istemezdim. Ama merak ederdim. Neden gitmiş? Neden şimdi dönmüş? Hem seni görmek de istiyor.
Ama gitmiş. Sevmiyormuş bizi. Terk etmiş.
Belki bir açıklaması vardır balarım. Çok pişman olmuştur. Hem büyükler de hata yaparlar. Şimdi merak etmesen bile ileride çok merak edeceksin.
Senin de annen yok ki. Nereden biliyorsun?
İşte keşke annem olsaydı. Terk etse bile dönmüş olsaydı şimdi. Ama merak ederdim. Sen de üzgünsen, kızgınsan bunların çok normal olduğunu bil. Seni en iyi ben anlarım. Benimle her zaman konuşabilirsin balarım.
Üzgün değilim. Kızgın da değilim. İçimden ağlamak falan da gelmiyor.
Peki tamam. Ama kendini kötü hissettiğin anda bizimle konuşabileceğini bilmeni istiyorum.
Tamam. Suna anne, ben dişlerimi fırçalamayı unuttum.
Hadi git fırçala balarız.
Ne oldu, nereye?
Dişlerimi fırçalamayı unuttum. Fırçalamaya gidiyorum.
Tamam fıstıkım, geleyim mi?
Yok yok, kendim yaparım.
Ne diyor?
Nejat konuşmuyor. Yani konu Aylin'e geldiği anda geçiştiriyor. Hiç etkilenmemiş gibi.
Endişeleniyorum.
Yani Kayra zeki bir kız. Aylin'in annesi olduğunu kendi kendine anladı. Hislerini saklaması da çok zor olmaz diye düşünüyorum.
Ne yapsak ki? Hemen pedagoga götürmek istemiyorum. Haftaya zaten rutin seansımız var. Sürekli anormal bir durum varmış gibi hissetsin istemiyorum.
Biz yine de çok yalnız bırakmayalım Kayra'yı.
Evet.
Geçmiyor bunlar ya.
Fıstıkım iyi misin? Uzun sürmedi mi diş fırçalama?
Bitiyor şimdi. Bunu babamlara söyleyemem ki. Üzülürler.